Kutusunu açacağız. Yine bir mega kutu. Bir saattir uğraşıyorum bakın. Kastım. Bak şimdi arkadaşlar. Bak. Dynamike'da kastım. Emz'de kastım. Şeyle düştüm Poco'yla. B ile kastım. Şey ile kastım. Brock'la kastım. Pam'le kastım. B B ile kastım. Jessie ile kastım. Penny ile kastım. Barley ile kastım. Mortis'le bir maç yaptım. Genie ile üç maç yaptım. Da, bir de bir maç Colt'la oynadım. Bir de dört maç Rico oynadım. Bir de bir maç Tick, bu maçta Piper oynadım. Bir saat uğraşıyorum. Artık karakter vereceksin Supercell. Onu biliyoruz. Karakter verecek. Aksesuarların da dokuz tane. Aksesuar da çıkabilir. Şimdi bakalım orana. Şimdi bakın. Güç bana zaten hep çıkıyor. Ender çıkması zaten sıfır. Süper Ender sıfır. Destansı sıfır. Gizemli dur. iki bin altı yüz kırk bir. Efsanevi beş bin beş yüz seksen sekiz. Aksesuar yirmi bir bin yüz altmış beş gibi görünüyor ama. Şimdi açıyorum bakın. Açtım. Basıyorum. Allah. Yine bir boktan mega kutu açıyoruz. Ne şimdi? Ne abi? Söyleyeyim, bu neydi? Bu neydi arkadaşlar? Bu neydi ya? Böyle bir mega kutu görmedim arkadaşlar. Bir daha mega kutuları açmayacağım bile. Abi normal kutu daha iyi ya. Uçan par partisiye de katılın arkadaşlar. Maskesiz girinmeyin, girçek yapmayın. En eziğimiz başkan. Böyle olmaz abi ya. Arkadaşlar artık mega kutu açacağız ama hani on dört binde bir de on dört binde başka başka yok. Bir de on dört binde varmış. Ondan da çıkmazsa gidiyoruz biz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.